Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşımada tasarruf sağlamak ve karbon emisyonunu düşürmek için ürettirdiği yerli elektrikli otobüsler 15 dakikada şarj olabilecek. Aselsan ve Temsan işbirliğiyle üretilen ve test sürüşleri tamamlanan lityum pilli yerli elektrikli otobüsler 30 Ağustos 4 Eylül tarihlerinde Samsun'da gerçekleştirilecek Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'te yolcu taşımaya başlayacak. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Samsun'un toplu taşımanın çok önemli olduğu şehirlerden biri olduğuna işaret etti. Samsun'un ilçeleri arasında çok yoğun bir trafik olduğunu belirten Demir, raylı sistemi yapmamıza rağmen kent içinde özellikle toplu ulaşımda gerekli konforu sağlayamadık. Raylı sistem şu anda tek hat üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla tramvaylarımız sonuna kadar dolu. Tramvay sayısını artırma şansımız yok. Yaptığımız ulaşım master planı gereği elektrikli otobüslerin devreye alınmasını uygun gördük dedi. Aselsan'la bu konuda çalıştıklarını anlatan Demir, şu anda Aselsan ve Temsan bunların üretimini yaptı. Samsun'a 10 adet geldi. Önümüzdeki 10 gün içinde 5 adet daha gelecek. Teknofest'e kadar 20 otobüsümüz gelmiş olacak. Türkiye'de ilk kez yerli ultra şarj sistemine sahip lityum pilli elektrikli otobüsler Samsun'da kullanılacak. Deneme sürüşleri tamamlandı. Teknofest'le birlikte yolcu servisini alıyoruz diye konuştu. Demir, Temsan ve Aselsan'la yapılan çalışmalarda bir şarj pilinin ön plana çıktığını dile getirerek şöyle devam etti. Elektrikli otobüslerimiz 15 dakikalık şarjla 80 kilometre yol gidebiliyor. Biz istersek bunu pil sistemini değiştirerek 300-400 kilometre gider halde üretimini yaptırabilirdik ama maliyet hesabı yaptığımızda en optimum bu otobüsler olduğuna karar verdik. Aselsan'la beraber bunu ürettirdik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız da bu projeyi uygun gördü. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın desteğiyle Aselsan öncülüğünde, Temsan'ın üreticiliğinde bu projeyi hayata geçirmiş olduk dedi.